Babi biz niye geldik bu ormana?
Kızım anlattım ya, bu ormanda korkunç şeyler oluyormuş. Biz de onu çözmeye geldik. Hatta bazı çocuklar kaybolmuş. İlk çocuğumuz da Dino. Onu bulmamız lazım.
Ya biz niye çözüyoruz?
Yazık değil mi ya? Şu şapkasına bak. Ne kadar tatlı bir çocuk.
<laughs>
Bence onu bulalım. Ne olur. Hem ben hazırlıklı geldim. Bak elimde ne var benim. Hı, balta.
Ay imdat!
Kız, kız nereye gidiyorsun?
İmdat!
Anam kız bu balta çalı toplamak için. Burada ateş yakmamız lazım. Anam kaçıyor la. Vallahi kaçıyor. Hayır benim anlamadığım koca ormandan nereye kaçacak ki? Dönüp dolaşıp tekrardan buraya gelecek arkadaşlar. Hı, bakın aha yok oldu. Aybük. Nedir lan bu? Oha yok oldu. Aybük. Neredesin? Tek başıma korkuyor. <clears throat> Bak ya ağacın arkasına saklanmış. Aybük. Aybük.
Bulamaz ki beni. Saklandım.
Aybük.
Hayatta bulamaz beni.
Aybük.
Bulamaz.
Arkandayım.
Ee, e, şey, Babi buldun mu ya?
<clears throat> Ağacın arkasına saklanmışsın. Tabii ki bulacağım. İşimiz var, gücümüz var. Gel. Burada yaşamak zorundayız, tamam mı? Belki de yüz gün boyunca burada kalacağız ormanda. Onun için şuralara ateş yakmamız lazım.
Yüz gün mü?
Evet, şurada çürümüş ağaçlar var. Onları kopart, onlardan getir, tamam mı? Ateş yakmamız lazım. Aha, yıkıldı. Oh, odunlarımız da geldi. Arkadaşlar bu ağaçlar çürümüş olduğu için hemen bunları yakmamız lazım. Ondan sonra yeni ağaçlar dikeceğiz biz zaten. Aferin Aybük, sen de yık. Oy, ateşimizi yaktık. Süper. Şu anda ateşimizi yüzde yüze getirmemiz lazım. Gece geliyor. Gece geldiği zaman buralar çok soğuk olacak.
Ya. Aa, kurt da gelir mi?
Ya gelmez gelmez, korkutuyorum seni. Kurtun ne işi var burada ya? Baltalar elimizde, tahtalar belimizde.
Babi sussan mı ya?
Tahtayı attık buraya, ışık oldu her yer.
Babi. Ya sesin çok kötü.
Aa, haritada daha büyüdü. Aa, bu ateşi büyüttükçe haritamız da büyüyor. Çok güzel. Bu ne? Burada bir şeyler yapacağız sanırım. Arkadaşlar bulduğumuz tahtalarla falan buraları geliştirebiliyoruz.
Aa.
Biz buraya var ya ev yaparız, değişik değişik şeyler de yaparız.
Ya çok güzel olur.
O çocukları bulana kadar buradayız, tamam mı? Bize kimse bir şey yapamaz.
Tamam. Bulalım o çocukları.
Aybük gece oldu. Oy, her taraf karaldı.
Ay çok korkunç.
Ya korkacak bir şey yok kızım. Şuradan tahtalarımızı alacağız. Böyle böyle bugün atlatacağız. Gündüz oldu.
Babi benim gördüğümü görüyor musun?
Aybük sen benim gördüğümü görüyor musun?
Görmek istemiyorum.
Anam bu ne lan?
Ay kımıldama yerinden.
Tamam kımıldamıyorum. Kımıldarsam üstüme gelir mi?
Aa, konuşarak dene kurtulmayı.
Tamam e, merhaba kardeş. E, ge, oy, o da benden korktu. O da benden korktu.
Ay korktu.
Aha.
Kaç. Ben saklandım.
Aybük elim ayağı titriyor. Gördün mü? Gördün mü? Kız gelsene, sen nereye gittin? Ta nereye kaçmışsın? Şuna bak ya.
Babi ne yapayım, ben de saklandım oraya.
Of al elini al. Ha, hemen gidip bulmamız lazım onu.
Ama şirin bir geyiğe benziyordu sadece.
Ya geyik meyik değildi. Geyik iki ayak üstünde durur mu Aybük ya? Sanki hiç geyik görmedik. Bu ne lan? Su mu var burada?
E, sana göz de kırptı zaten.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Oy elimizde neler varmış. Arkadaşlar neyse biz yine e, tahta toplamaya devam edelim. Başımıza kötü kötü şeyler gelecek gibi hissediyorum ya. Çok korkuyorum.
Arkadaşlar burada yüz gün kalmaya çalışacağız ve çocukları kurtaracağız. Siz de onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. iki milyon aboneye çok az kaldı. Herkes abone olsun, tamam mı? Aybük tek başına ne takılıyor? Ana tahta bulmuş burada. Kız hazır varmış ya tahtalar burada.
Babi hazırladım tahtaları.
Aferin kız, helal olsun sana. Arkadaşlar Aybük'le var ya burada yüz gün değil iki yüz gün bile kalabiliriz ha. Gitmiş tahta bulmuş bir şey.
Ben pek seninle kalmayı düşünmüyorum.
Bu kim? Buraya birisi gelmiş. Bu ne lan? Oha tavşan ayak diyor. Git lan, ne tavşan ayağı? Aybük bırak bırak bir şey yapma. Bizim şu anda çok daha önemli şeylerimiz var. Çünkü Dino'yu bulmamız lazım. Ulan Dino nereye kaçtı ki? Dur bir saniye haritadan göstereyim mi? Oy. Anam kayıp Dino. Tamam üç yüz elli üç metre ilerideymiş. Aa yakındaymış. Dino olan orada otururken arkadaşlar. Aa benim gördüğüm geyik. Aybük benim gördüğüm geyik Dino'yu esir almış. Onu kurtarmaya gidiyorum ben.
Babi beni de bekle.
Hayır tek başıma gideceğim. Sen orada bekle, tamam mı? Ateş sönmesin.
Dikkat et kendine.
Tamam anam kurt mu lan? Anam kurt ısırıyor. Aybük. Anam ne kıtlıyorsun lan? Oğlum anam anam ısırıyor beni ısırıyor. Gider misin? Kurtçuk gider misin? Kaç tane kurt var burada? Aybük. Aybük beni kurtar. Güya bu ormanda yüz gün kalacaktık. Hayır hayır. Bizim yanımıza güçlü, cesur, atletik, ormanı iyi bilen, hiçbir şeyden korkmayan izci biri lazım.
Abi ben geldim.
Ya oğlum gele gele sen mi geldin ya? Tamam Mert de geldi. Aybük ben Mert bu çocukları kurtarırız arkadaşlar her türlü. Şimdi birazcık ağaç toplayalım. Çok güzel. Bak Aybük de topluyor. Aferin Mert topla oğlum. Oğlum benim ağacımı niye kırıyorsun ya? Ben kendim kırıyorum zaten. Şunu da atalım şöyle. Ateşimizi harlamamız lazım arkadaşlar ikinci seviye için. Şuradan tahtalar var. Bu tahtaları şuraya atabiliyoruz mu ki? Bir saniye Aybük bak ne yapacağım şimdi. Hop. Anam. Oğlum düz tahta oluşturdum. Arkadaşlar bak burada öğütücü var. Tahtaları buraya attığımız zaman düz tahta geliyor.
Burada orman evi yapabiliriz.
Herhalde tamam tamam süper. Oğlum Mert ne yapıyorsun, üstümüze yıkacaksın ya. Hemen şundaki tahtaları da alalım arkadaşlar. Demek ki böyle şeyleri buraya öğüttüğümüz zaman arkadaşlar buraya tahta falan çıkıyor. Onlara da değişik değişik aletler yapacağız. Oğlum çok eğlenceli ya, mükemmel. Şimdi bakalım burada kaç tane tahtamız var. Ha yazıyormuş zaten, bir tane vida lazım, beş tane tahta lazım diye. O zaman demir şeyler de bulmamız lazım. Tamam mı Aybük? Metal falan da bulmamız lazım.
Tamam Babi.
Oh, şimdi o zaman baltalarla şu çürümüş ağaçları alma zamanı arkadaşlar. Vallahi gece de geliyor. <laughs> Korkmaya başladım arkadaşlar. Daha birinci günün gecesinde e, öbür tarafta gitmiştik. İnşallah burada bir şey olmaz. Neyse en azından Mert falan da var. Belki bizi korur arkadaşlar. Şunu da kıralım. Çok güzel. Ya şu ağaçları alıyorum da hepsini keşke torbaya falan doldursam. Niye tek tek götürüyorum ki? Aybük sen ne yapıyorsun orada?
Babi bak ne buldum burada.
Anam o ne lan?
Bak ağaçların tohumları bunlar.
Aa.
Yerlerine yenilerini dikiyorum.
Oy çok güzel. <laughs> Vallahi süper.
Değil mi?
Aa burada da bir tane tohum var. Dur bir saniye ben de dikmeye çalışayım. Hemen şöyle geleyim arkadaşlar şuraya dikeyim. Hop şöyle koyulmuyor. Ne diyor? Shift üstüne bas diyor. Tamam bir saniye. Kız nasıl diktin sen? Bir anlatsana.
Bak şimdi oradaki tohumları alıyorsun.
E'ye mi basacağız?
Evet, E'ye basıyorsun.
Ama yangına dikemezsin diyor. Bir saniye yangının öbür tarafına dikeyim. Allah'ım ben dikiyorum. Aa buraya diktim.
Evet diktin. Gece oldu.
Anam çok güzel oldu. Tamam gelin gelin gece oldu.
Ya kurtlar gelirse?
Vallahi korkuyorum ya. Az önce kurtlar beni kıtladı biliyoruz değil mi?
Ne kurtu?
Arkadaşlar dikkat edin.
Kurt mu dedin?
Evet.
Gerçekten mi?
Da, yok yok kurt falan yok burada. Tamam şimdi herkes sakin olsun. Gece oldu. Ee, burada geceyi geçeceğiz tamam mı?
Bir şey gördüm sanki.
Sakin sakin. Ya bir şey görmedin Allah aşkına, beni de korkutma ya. Aman.
Duydun mu? Duydunuz mu sesi?
Vallahi ses geldi. Ne sesiydi lan o?
Baykuş.
Ay, tamam tamam arkadaşlar. Birazcık işle uğraşırsak e, zaman geçer herhalde. Tamam şöyle şöyle vuralım ağaçlarımıza. Hemen alıp ateşi biraz harlamamız lazım. Çok güzel. Ay. Ay büyük. Ay büyük. Anam. Oh be, ağaç üstüme düştü. <laughs> Gördün mü?
Babi gördüm gördüm seni kurtarmaya geliyordum. Sonra kurtuldun.
Oh be tamam şükür. Abo burada bir tane kütük varmış. Bu ne ya? İçine giriliyor mu? Anam burada bir şey buldum. Abi vallahi güzel bir şey buldum herhalde. Şöyle alalım bir. Kömür mü? Ana kömür buldum herhalde. Arkadaşlar ben kömür buldum. Şunu ateşe atsak iyice yanmaz mı? Bence yanar. Ateş... Oy ateşi bize bak nasıl alevlendi.
Bakayım.
<laughs> Kömür buldum kız, kömür.
Ay ben de bulayım mı? Nereden buldun Babi?
Vallahi. Şurada bir tane bir yer vardı. Şunun arasına girdim, orada gördüm. Dur bakayım burada bir şeyler daha var herhalde. Hop şuradan çıkalım arkadaşlar. Yok burada bir şey yok. Şurada anam. Vallahi yine kurtlar orada. Allah'tan gündüz oldu arkadaşlar. Hemen kaç, hemen kaç. Burada ne var? Çadırlar var. Aa demek ki burada insanlar duruyormuş arkadaşlar. Şu kurtların yanından geçtiğim zaman bir şey olmuyor. Tamam dokunmayalım. Abi burada bir şey buldum. Tamam bir kömür daha var. Bunu da atayım arkadaşlar. Oo alevlendirdim iyice ne var ya. Ulan kömür orada takıldı bir saniye. Kurtçuk selamlar. Nasılsın? <laughs> Günaydın. Arkadaşlar kurtlara bir şey yapmadığımız sürece sorun yok herhalde. Okey hemen şöyle gidelim. Hop gelelim gelelim. Oho Aybük sen etmet bulmuşsun kız. Nerede buldun onları? <laughs>
<laughs> Babi baksana.
Oo şu amca verdi herhalde. Tamam yiyin yiyin afiyet olsun. Arkadaşlar yeni bulduğum yeri kimseye söylemeyeceğim. Burada var ya cevherler falan var. Bir saniye bakayım. Oy. Lan burada kasa var. Acaba açsam ki? Arkadaşlar açıyorum valla. Sandıktan inşallah güzel bir şey çıkar. Hadi oğlum. Abi bunları kim bırakıp gitti ki buraya? Hop açıldı. Anam. Lan el feneri. Oğlum el feneri buldum. Ha, alabiliyor mu? Dur bir saniye alayım arkadaşlar. Aldım. Şöyle yakıyor mu? Yanıyor. Vallahi yanıyor. El feneri buldum. Yuppi. Süper oldu. Burada başka neler var? Yine şurada kömür var. Bu ne? Saç metal. He, bu da lazım. Tamam arkadaşlar. Vidalar için burada götürmem lazım. Öğütücümüzü atalım. Bakalım oluyor. Allah. Alo. Çatır çutur gitti la. Abo vida geldi. Vallahi vida geldi. Bakalım bir şey yapabiliyoruz mu arkadaşlar? Hemen şöyle E'ye basayım. Ee, beş tane tahta lazımmış. Lan bir tane daha tahta olsaydı güzel bir şey yapacaktım herhalde. Şimdi harita için. Aa haritada. Yaptım mı lan? Harita yaptım. Oha. O zaman nereye koyayım ben bunu? Şöyle koyayım. Ay büyük bir baksana ne yaptım ben.
Aa Babi harita.
Vallahi harita yaptım arkadaşlar. Şuna bak gittiğimiz yerler falan gözüküyor her şey.
Ay yaklaşıyoruz kurtarmaya.
<laughs> Evet kurtaracağız. Evimiz orada gözüküyor. Sen nereden buldun lan?
Abi benzine bak.
Helal olsun oğlum. Benzini nereden buldun? Oraya atma oraya. Patlarız oraya atma.
Ne yapacağım abi ben bu benzini?
Oğlum ateşe atsana. Gel ateşe arla. Ya da ver ben atayım onu. Anam ne oluyor?
Bir yerde ormanın derinliklerinde kötü bir geyik vardı.
Ne oldu lan? O neydi şimdi? Arkadaşlar siz de gördünüz mü?
Yo, biz bir şey görmedik. Neyi gördük ki?
O ne ya? Oğlum halüsinasyon sadece ben mi gördüm ya? Geyik geldi oradan birisini götürüyordu. <laughs> Anam korkmaya başladım.
Babi, çok fazla hayal dünyasında yaşıyorsun.
<laughs> Sanırım. Tamam benzini de attık. Ee, bizim bir yerlere gitmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada bende el feneri var biliyor musunuz?
Nereden aldın?
Vallahi gittim ileride çadırlar vardı. Sizi de götüreyim mi oraya?
Bizi de götür.
Gelin gelin o zaman beni takip edin. Bakın el fenerim var benim.
Hadi gidelim.
Şöyle tuta tuta gideriz.
Aa, acaba biz bunu tutsak şuradaki kurt korkup kaçar mı?
Neyse kurtu kaçırmıyor da. Oha burada bir yapı buldum. Çıkalım mı oraya?
Aa,
Oğlum bir şey bulduk arkadaşlar. Vallahi bir şey bulduk.
gözlem evi gibi.
<laughs> Çok heyecanlı. Gelin gelin yukarı çıkalım bakalım ne var burada. Bir de çok, çok benziyor ama değil sanırım.
Ya uzay istasyonuysa bu?
Tamam arkadaşlar. Aha bir yazı buldum. Bu neymiş? Aa, mermi diyor. Mermi biz ne yapalım ya? Mermi, mermi ihtiyacı olanlar alsın. <laughs> Şurada ne varmış? Kömür. Tamam kömür dursun. Kömür de al büyük sen al. Şimdi şurada bir tane de vida var.
Tamam, kömür alalım.
Hatta onu alayım getireyim şöyle. Civata diyor arkadaşlar. Şöyle vereyim. Bunu da al. Sen topla hepsini tamam mı?
Şu kesenin içine koy.
Heh tamam. Sen at kesenin içine. Çok güzel. Burada ne varmış? Oo, Met ne buldun lan? Bir şeyler buldu. Radyo.
Müzik dinleriz.
Aha. Yok ya ne müziği? Bize vida lazım. Ben götüreceğim bunu atacağım. Öğütücüden vida gelsin. Vidalarla beraber değişik değişik şeyler yapmayı düşünüyorum Aybük. Biliyorsun harita yaptım ve diğerlerini de yapabilirim. <laughs> Tamam arkadaşlar şunu şuradan bırakayım aşağıya. Allah düştü zaten kırıldı. Artık çalışıyorsa da çalışmaz. Hemen şöyle alalım. Hem de üç tane vida ediyormuş, süper. Hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Şu anda üçüncü güne geçtik. Çok iyi. Hemen götürelim götürelim. Neredeydi lan bizim yerimiz? Dur oğlum kaybettim. Yerimizi kaybettim. Abi ana ha, acıktım acıktım. Arkamdan geliyor bu. Kurt geliyor kurt kaçın. Oğlum buralar ne burada ne kadar çok kurt varmış. Oy, hemen hızlıca gitmem lazım. Tamam gördüm ateşi gördüm arkadaşlar. Söyle sağdan sağdan gideyim. Oh be tamam kurtuldum. Hemen şimdi götürüp bunu atayım arkadaşlar. Bir şeyler yapabileceğim bakalım. Oğlum Aybük'le Mert nereye gitti lan? Vallahi var ya inşallah bir şey olmamıştır onlara. Tek başıma burada yaşayamam arkadaşlar. Hop dört tane vidamız geldi. Çok güzel. Şimdi bir şey yapmak için birazcık da tahta lazım. O ne kız? Neden buldun o silahı?
Ya şu ileride ağaçların altında buldum.
<laughs> Tamam tamam bırak oynama. Şakası yoktur onun.
Dıkş dıkş.
Bak ya hala dişlik diyor.
Su tabancası.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Şimdi buradan ne yapabilecektik? Bakayım bir. Oğlum hiçbir şey yapamıyorum ya. Biraz daha fazla toplamamız lazım arkadaşlar. Şunu yapabiliyor mu? Aa, yeterli odun yok diyor. Tamam bir tane odun bulmamız lazım buraya. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir tane odun bulayım. Neredeydi odunlar? Odun, odun lazım, odun lazım. Ay bir tane odun bul. Aha tamam burada hazır bir tane odun varmış. Şimdi arkadaşlar Allah getiremedim. Bunu getirdiğim zaman burayı birazcık daha düzenli hale getireceğiz. Hemen şöyle atalım. Süper. Şuradan bir tane daha odun bulayım. Aferin. Güzel kırmışsın ha. Aferin kız öğrendin ha ormanda yaşamayı.
Öğrendim valla.
<laughs> Tamam arkadaşlar.
<laughs>
Şunu da kırdım. Ee, bir tane daha. Son bir tane odun kaldı. Onu da gönderir misin? Getir. Koy.
Tamam. Yaptın mı? Oo, tezgahı yükselttim.
Çok güzel oluyor değil mi?
Evet, şimdi bu tezgahta daha farklı şeyler yapabiliriz. Oğlum çok güzelmiş lan bu oyun. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz.
Evet.
Bundan sonra da...
Minecraft gibi aslında değil mi?
Aa, hakikaten Minecraft gibi. Nereden aklına geldi kız?
Çok güzel değil mi? Ben çok seviyorum Minecraft oynamayı. Sen de seviyor musun?
Oyunu... Tabii seviyorum. O zaman takipçileri çok yorum yazarsa Minecraft oyna diye Minecraft oynayacağız mı?
Evet. Şehir kuralım mı?
Tamam, şehir kuralım. Arkadaşlar e, oğlum sen yatak mı yaptın ya? Ulan Mert, lan boşuna niye?
Zaten tek eksiğimiz de buydu.
Vallahi gelmiş bu yatak yapmış.
<laughs>
Allah'ım gece oldu bir de. Ne oluyor? Anna.
Ya.
Lan çocuk ormanın derinliklerine gitmiş, biz burada daha yatak yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz ya.
Ağlıyor.
Onu bulmamız lazım arkadaşlar. Korkma küçük çocuk. Baba abin seni pelerinli kahraman olarak kurtaracak. Ya çocuğu kurtarmasına kurtarak da ben çok acıktım arkadaşlar. Siz acıkmadınız mı ya?
Ben de çok acıktım Babi.
Ben zaten biliyorsun oruç da...
Sucuk, sucuk yapalım mı?
Sucuk mu? Sucuğu nereden bulacağız şimdi ya?
Senin cebinde vardır kesin.
Açlıktan ölüyorum ben. Cebimde olsa yemem mi? Şuna bak. <laughs> Anam açlıktan ölüyorum.
Hadi cebindekileri çıkar da yiyelim, piknik yapalım.
Havuç. Ne pikniği? Ben gidiyorum. Anam çok acıktım. Ah. Aybük.
Babi?
<laughs> Ben ölmek üzereyim. Mert.
Babi kalk, şaka yapma ya.
<laughs> Mert beni yatağa koysana. O, oğlum dur lan yavaş lan. Mert oğlum yavaş koy. Heh. Heh, şurada huzur içinde yatayım arkadaşlar.
<laughs> Bu nasıl yatma ya?
<laughs> Dur bir saniye, ölmemem lazım benim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Aa, Mert beni kaldırdı. Aferin lan Mert. Helal olsun. Mert'e bak, can verdi bana. Tamam süper arkadaşlar. Şu anda kendimize geldiğine göre artık çocuğu kurtarabiliriz. Bence artık ilk çocuğu kurtarmanın zamanı geldi. Mert takip edin beni. Aybük sen de takip et. Oo, yukarıdaki bilgiyi gördün mü?
Deram, derem, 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 derem. Ne bilgisi bakabilir miyim?
Gece buraya canavarlar gelecekmiş.
Ne canavarı ya?
Anam şu çocuğu kurtarmamız lazım. Gelin gelin pusulayı açın arkadaşlar. Oo, hemen karşıda zaten. Oy, burada da tilkiler var, bir saniye. Şöyle tilkiler bir gider misiniz? Abi kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane tilki var. Aybük.
Beni de bekle. El fenerini aldım.
Zaten senin gelmen lazım. Ben bunları nasıl öldüreyim? Abo kaç tane tilki var? Buradan girmemiz lazım buraya. <laughs> Oh.
Acaba feneri tutsam kaçarlar mı?
Yok kızım, onda canavar kaçıyor ya. Sen ne yapıyorsun? Elinde silah mı var? <laughs> Silah var ya. Mermisi yok oğlum. O su tabancası. Sen ne yapıyorsun? Burada bir şey var arkadaşlar. Dur bir saniye, buraya okumamız lazım Aybük. Ne yazıyor ki acaba burada? Birisi beni burada takip ediyor, takip ediyor. Gözümün köşesine çıktığını gördüm. Gördüğüm anda kaçtım.
Geyik diyor.
Aa, bunlara geyik mi kaçırıyor ki acaba? Arkadaşlar geyik kaçırmış. Bütün çocukları saklamış ya. Hepsini bulmamız lazım.
Pis geyik. Kötü geyik.
Şurada da bir şey var. Bir saniye, bunu alabiliyoruz mu metali? Yok, çıkmıyor buradan. Ee, çıkmıyor. Zıplasak çıkıyor mu? Çıkmıyor. Neyse. Ee, aa, mızrağı nereden aldın kız sen? <laughs> Mızrak almış.
Bunları korkutacağım Babi. Savunun kurtlar kendinizi. Aybük geliyor.
Tamam. Saldır saldır saldır.
Ay ay beni ısıracak bu.
Gidin lan. Hoş hoş. Ay vallahi beni de ısırıyorlar. Ana enerjim bitmek üzere. Kız ne yaptın? Kaç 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 kaç.
Ay Babi burada bekleyelim.
Aha tamam, Mert geliyor. Mert oğlum şunlara saldır lan. Hep beraber saldırıyoruz zaten arkadaşlar. Bebeği kurtarmamız lazım.
Hadi.
Oy.
Ben buradan yönetiyorum sizi hadi.
Kız sen de gel, sen de gel buraya.
<laughs> Geldim geldim.
Hop tamam süper. Hemen şunu da alalım. Anahtar lazım. Bize bir tane anahtar lazım. Oğlum çiğ çiğ etleri yiyorum ama. Allah ana.
<coughs> Yapmamam gereken bir şey yaptım arkadaşlar. Çiğ et yenir mi ya? Canlan. Tamam, yine verdik parayı, canlandık arkadaşlar. Abo Aybük öbür tarafta. İnşallah anahtarı bulmuşlardır. Ya oğlum anahtar oradaydı ya. Çocuğu kurtarmamız lazım. Hemen ben de şöyle gideyim arkadaşlar. Ne yaptınız? Mit. Aha Aybük de orada.
Babi gel gel.
Anahtarı buldun mu? Aybük.
Buldum buldum gel.
Tamam onu kaybetme, tamam mı?
Cebime koydum.
Allah tamam. Burayı açmamız lazım arkadaşlar. Burada bir tane kilit var. Abi anahtar nereye aldı götürüyor ya kız. Tamam neyse arkadaşlar, sonra geleceğiz herhalde. Şimdi gece geliyor, onun için öbür tarafa doğru gitmemiz lazım. Ben şu eti de alayım da birazcık karnım doysun ya. Karnım çok aç. <laughs> Eti de götürüyorum. Zıpla zıpla gidelim. Eti götürüp yiyelim. Bu gece saldırıya uğrayacaksın. Aybük gördün mü mesajı?
Görmek istemiyorum.
<laughs> Vallahi karnımızı falan iyi doyurmamız lazım. Hemen şuraya yatıp uyuyalım.
Güçlenelim.
Gel Mert. Gece hiçbir yere çıkmıyoruz, tamam mı arkadaşlar?
Tamam arkadaşlar, planımızı yapalım.
E plan yapalım diyorsun, gidiyorsun ya. Geçsene yanıma.
Ya ben orada bir şeye bakacağım, geleceğim hemen.
Anahtarı bulamadın değil mi? Kesin anahtarı kaybetti, ben sana söyleyeyim Mert. Herkes burada dursun. Arkadaşlar baltalarınızı alın. Sen yatmaya mı gittin? Aybüke bak ya, yatmaya gitti.
Ya birazcık dinleneyim, ne yapayım?
Kızım sıkıntı var bak, gizemli bu grup ateşinize doğru ilerliyor diyor.
Çok gizemli.
Abo. İki, dört kişi geldi.
Korkuyorum.
Arkadaşlar bunlar tutar kesin beni öldürür. Palta, paltanızı alın. Ha, savunmamız lazım. Ne dediler? Sağdan mı geliyor, soldan mı geliyor? Sesler geliyor.
Sesleri duyuyorum.
Tamam. Aha buradan geliyor, buradan geliyor. Saldır. Sen ne yapıyorsun Aybük? Niye hiçbir şey yapmıyorsun ya? Anam kaçtı.
Ya, ya ben korktum.
Vallahi kaçıyor. <laughs> Tamam çıkın çıkın.
Gelmeyin, gidin, gidin.
Git hoş. Oğlum gider misin? Aha bir işini aldım. Süper. Tamam gel buraya. Aybük'e mi saldırıyorsun? Gel lan buraya. Hop bunu da almam lazım. Bunu da almam lazım. Ay bu beni öldürecek. Tamam bunu da aldım. İki kişi kaldı. Hadi Mert. Oğlum saldır oğlum Mert. Oğlum tek başıma bırakmayın beni. Hayır bana vurmasın. Bana vur. <clears throat> Yine bana vurdu. Yine olan bana oldu ya. <laughs> Mert beni yatağa götürür müsün? <laughs> Arkadaşlar Mert yatağa götür oğlum. Lan oğlum yavaş lan yavaş taşısın. Lan anam. Ah, ah. Mert ne yapıyor? <clears throat>
Babi, Babi kalk hadi.
Kalkıyorum kalkıyorum bekleyin. Arkadaş ya döndük dolaştık yine ben öldüm ya. Niye siz ölmüyorsunuz, hep ben ölüyorum?
Sen kahramansın ya.
He ondan değil mi?
<laughs>
Tamam kahraman dedin de aklıma geldi. Şu çocuğu artık kurtaralım ya. Ver anahtarı. Ana ben bir şey attım oraya ya.
Anahtar.
Anahtar, anahtarı mı attım la?
O anahtardı Babi.
Abo anahtarı attım ya. Gitti.
Yenisini nereden bulacağız şimdi?
Of ya neyse sağlık olsun. Ben bir tane pusula yapayım. Belki pusula bize anahtarı gösterir. Aa pusula da yaptım arkadaşlar. Şimdi pusulamız nerede? Hemen pusulayı da şöyle güzel bir yere koyayım. Pusula ne işe yarayacak hiç bilmiyorum ama tamam şuraya koydum. Çok güzel şeyler inşa ediyorum. Gördüğünüz gibi pusula inşa ettim. Uy yağmur başladı. Yağmur başladı. Eğer ateşimiz sönerse mahvoluruz arkadaşlar. Ben bence gidip çocuğu kurtarayım arkadaşlar. Ateş sönerse sönsün ya. Yazık o çocuk orada aç susuz ne yapıyor ki acaba? <laughs> Vallahi gidiyorum tek başıma. İnşallah bir şey olmaz. Neredeydi? Tamam şurada. Anahtarı da bulmam lazım. Anahtarı da attık ya. Of inşallah kapı açıktır. Ya gelmeyin tilki kardeşleri. Siz niye geliyorsunuz? Oy bu ne lan? Oğlum üstüme üstüme geliyorlar. Çık çık şuraya çık şuraya çık. Oy geliyorlar geliyorlar. Hem de acıktım. Hoppa. Tamam atladım. Ee, Aybük gel gel. Kız görüyor musun tilkileri? Beni kurtarman lazım buradan.
Gidin tilkiler Babi'nin başından.
Ya öyle dediğin zaman gider mi Allah aşkına? Sen nereye gidiyorsun?
Ya bakacağım bir şuraya. Sen oyala onları, ben belki kapıyı açabilirim.
Tamam. Aha Mert geldi. Mert vur oğlum. Vur. Tamam. Çok güzel çok güzel. Saldırın saldırın saldırın. <laughs> Oo, tamam Mert Allah arkadaşlar. Şunu da alırsak kapıyı açacağız artık. Oy. Vallahi var ya ilk çocuğu kurtaracak. Çok heyecanlıyım. İnşallah çocuk yaşıyordur ya.
Ay evet. Ne kadar mutlu olacak.
Tamam. Tamam süper. Artık çocuğu kurtarmanın zamanı geldi. Kapı açılıyor mu? Aha açıldı. Aybük. Mert. Lan gitmişler ya. Korkudan gitmişler. Gece gece tek başıma kaldım burada. Aa, tamam elimde palta var. Buradan gelenler var mı? Abi burası ne lan böyle, sığınak mı? Aha bir kapı daha var. Çok korkuyorum. Şöyle açalım kaçalım hemen kenara. Ana. Lan bebe buradaymış ya. Tek başıma mı duruyorsun lan sen? Bakayım kimse yok. Lan ne yapıyorsun oğlum sen burada? <laughs> Bunu kaçırmış getirmiş buraya arkadaşlar. Kurtaracağım seni, ağlama. Tamam arkadaşlar bunu poşete koyduk. Ee, gördüğünüz gibi çuvalın içinde. Ulan çuvala koymasaydım iyiydi. Hemen şuradan kasayı açalım. Bakalım kasada neler varmış. Abi birinci çocuğu kurtardık şu anda var ya. Aybük nasıl sevinecek. Oo bandaj buldum. Tamam bandajı da alalım arkadaşlar. Şimdi burada herhangi başka bir şey var mı? Yok. Şuradan çıkışta geyik gelmesin gece gece. Hoppa tamamdır çıktım. Hemen çocuğu götüreyim. Çok güzel. Aybük. Neredeler lan? Allah var ya çok sevinecekler. Ay büyük, ay büyük. Mert. Çocuğu buldum, çocuğu buldum.
Hani nerede?
Aha çuvalın içinde. <laughs>
Çuvala mı koydun çocuğu ya?
Ne yapayım, taşıyacak bir yer yoktu. Aha.
Ay canım benim yazık.
Ana geyik nasıl sinirlendi gördün mü?
Ay çok mu korktun sen? Cici çocuk, kurtardık seni.
Evet ben demiştim. Babi kahraman kurtaracak demiştim değil mi?
Aybük de kahraman.
Oğlum sen ne giydin lan üstüne, zırh falan giymişsin.
Kahramanım ya artık.
Oo süper. Hemen şöyle seni bandajlayalım. Bandaj da boşa gitti arkadaşlar. Tamam ilk çocuğu kurtardık. Çocuk adam. Çocuk adam şimdi burada sakin sakin oturacaksın tamam mı? Şımarma, sağa sola gitmek yok. Aybük sen bak o çocuğa tamam mı?
Tamam.
Şimdi Kraken oğlan kaybolmuş, onu bulmamız lazım. Oy. Aa bak bir yerde otururken oradan düşmüş herhalde.
Aa,
Oradan geyik almış bunu kaçırmış.
yine geyik.
Vallahi geyik yakalamış. Ama bunun için bayağı bir uğraşmamız lazım. O zaman ne yapalım Aybük?
O zaman bir sonraki bölümde Kraken çocuğu buluyoruz.
Yuhu! Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.